Kere.
Peki bizi güzel günler bekliyor mu abi? Şimdi hali alem biraz karışık.
Öyle. <laughs>
Geleceğe nasıl bakalım?
İnşallah biz çok şey zamanlarda dahi hep mutlaka bir fereç, bir güzellik, bir şey zuhur edecek. Hadiseler menfi görünse de mutlaka bunun altından bir müsbet şey çıkacak yani diye.
Bir rahmet.
İnşallah öyle düşünüyoruz yani.
Elhamdülillah. Sizi yorduk mu abi? Bir soru daha hakkımız var mı?
Evet. Olur, yok ya. Yorulmaz, merak etme.
<laughs>
Saat kaç oldu bilmiyorum. Saatte koymamışsın, misafirlere saygısızlık olmasın diye.
Biz kardeşler şeyi merak ediyor abi. Üstad Hazretleri'nin vefatı, işte Urfa'daki o olay nasıl oldu? Nasıl vefat etti?
Evet, yani
Siz ne hissettiniz yani Üstad Hazretleri vefat edince?
tabii şöyle oldu. Yani hakikaten çok bizim için büyük bir elem vesilesi tabii. Ama saadet ebediyeye bu kadar insanı kazandırdığı gibi ebediyeyi kendisi de mutlaka biiznillah o ebedi saadete gittiğinde onu düşününce biraz teselli oluyorduk.